Geldiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bugün sizlerle birlikte eFootball'un ikinci bölümünü oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Videoyu durdur. Yorum yap. Geri başlat videoyu. İzlemeye başla. Evet arkadaşlar, bugün bakalım sizlerle birlikte ne yapacağız. Buraya yeni şeyler getirmişler. Ne diyor bizden? Ücreti böyle olmuş. Bunları almıştık geçenlerde, bir bok yaramıyor. Arkadaşım almış geçen, bir bok yaramıyor demiş. Zaten Messi var. Messi niye veriyor? Yamal verdi lan. seksen beşlik Yamal'ı verdi bana. Yamal var zaten bende. Niye bana Yamal veriyorsun? Arkadaşım hesabımda zaten Yamal var. Ne? Tıkla buraya diyor. Tıkla buraya diyor. Ne diyor? Benim sayemde arkadaşım para kazandı biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen şöyle ortalığı deşeceğiz birazdan. Burada ne diyor? İki tane bir şey alıyor. Siktir. Arkadaşlar. Şunlardan biraz açalım, belki araçımızda bir şey çıkartırız. Önce YouTube'dan başlayalım. Şundan başlayalım. Bakalım ne çıkacak hesabımıza. İyi bir şeyler çıkar inşallah. Arkadaşlar aldığımız hesaptan iyi, iyi bir şeyler çıkar inşallah. Bu kim lan? Tanımıyorum bu futbolcuyu. Siz tanıyor musunuz arkadaşlar? Tanıyanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Belki süper arasında iyi bir şey çıkartırız. Birinci de iyi bir şey çıkaramadık. Şimdi belki iyi bir şey çıkartabiliriz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu ne? Bu kim lan? Tanımadığım oyuncular çıkıyor arkadaşlar. Hiç tanımıyorum. Takip edin, abone olun, beğenelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar başlıyoruz şu şekilde. Bu ne istiyor benden yine? Yine ne istiyor? Dur bakayım, buna dört tane mi var diyor. Dört tane var diyor, açalım. Kart varmış, açalım bakalım. Arkadaşımıza belki iyi bir şey çıkartırız. O da sevinir belki. Arkadaşlar değil mi arkadaşlar? Bu kim ya? Tanımadıklarım çıkıyor bugün ya. Oğlum size İsa mı veriyor, Musa mı veriyor? Bunlar kimdir arkadaşlar, ben tanımıyorum. Bunlar kim ya? İsimleri değişik, kendileri değişik. Geç, bu kim lan? Hiç tanımıyorum. Daha önce vermedim bunu. Daha önceki adamı çok benziyor. Benzettim. Açıyorum bakalım. Kutu da açıyorum. Hadi abicim, Allah için iyi bir şey ver oyun. Şurada beni izleyenler var, iyi bir şey ver.
Profesör iyi bir şey verdi. Vallahi iyi bir şey verdi. Demek ki üç dört iyi bir şey verdi bu sefer. Tamam yeter. İyi oyuncudur bu. Çok iyi oyuncu verdi ara. Eski iyi futbolcu verdi lan, beş yıldız. Vay abi. Bir tane daha açıyoruz. Belki bu sefer de iyi bir şey verir. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl verdi bilmiyorum, anlamadım. Kaç kutu açtım vermedi. Bu sefer kutuda iyi bir şey verdi. Jars. Bu kim lan? Bunu da tanımıyorum arkadaşlar. Vallahi tanımıyorum. Bir tane güzel oyuncu verdi. Geri kalanı tanımıyorum. Kim? Paramız yok mu? Bunu alamıyoruz mu? Varmış ya. Seçeyim buradan. Kiralık bunlar. Kiralıklardan bir tane seçelim şuradan. Bu kiralık galiba. Yok parayı. Alabiliyoruz mu bir şey? Hiçbir de tanımıyorum. En sona bakayım, en sonunda ne var? En sonunda ücretli. Bu var. Burada ne var? Şimdi hiçbir yaramaz ki. Bakayım. Burada yarayan var mı? Şu doksan üçlüyü alayım verirse. Aa, ücretsiz verdi lan. Nasıl oldu arkadaşlar? Siz biliyorsunuzdur. Siz anlıyorsunuz. Yazın yorumlara nasıl olduğunu. Aa, bir tane daha var mı? Hakkın yok diyor burada. Bunu da ver gitsin. Veremiyor artık. beş yıldız olmak gerekiyormuş. sıfır yıldız kalmış. Yıldızlara göre veriyormuş. Bunu da bir atalım. Ondan sonra maça başlayalım. Bakalım kaç gol atabileceğiz. Kaç asist yapabileceğiz. Güzel oynayabilecek miyiz hiç bilmiyorum arkadaşlar. Deneyeceğiz şimdilik. Gördünüz. Hı, ne diyor bu? Bu bir şey bize verdi galiba yine. Alalım bunlar. Toplayalım. Bunlar bir işe yarıyor galiba arkadaşlar. Topluyoruz da bir işe yarıyor galiba bunlar. Boşa toplamıyoruzdur inşallah arkadaşlar. Hemen başlıyoruz maçımıza. Maçımıza hemen başlıyoruz. Benim kadrom olduğunu için anlamadım. Bu ne abi, kadro nasıl bir şey olmuş lan burası? Bildiğin David Beckham'a dönmüş arkadaşlar. Bir tane güzel oyuncu vermiş diye bu muydu? Kaleci mi vermiş orada? beş yıldız bu arkadaşlar. Bu muydu? Bunu biz aldık. Bu değil. Bu iş değil. Bu mu? Bu değil.
Bu bu. Buydu. Yükseliyor mu bu? Bunu yükselmiyor mu? Buraya ben Ronaldo Messi koymuşum abi. Messi'nin yerine sen nasıl olacaksın kardeşim? Vere vere Messi şeyini mi verdin bana ya? Messi'nin yerine gelen şeyi vermiş de. Messi'den yüksek mi bunun puanı? Yok, Messi'den düşük. doksan yedi arkadaşlar. Olmaz ki bu. Yamal bakayım, Yamal kaçtır verdiği Yamal? Verdiği Yamal eski Yamal arkadaşlar, yeni değil. Bu, bu milli takımdaki Yamal vermiş bana. Ne yapayım ben milli takımdaki Yamal'ı? Yük, yükselmiyor, gücü de yükselmiyor arkadaşlar. Ne yapacağım ben milli takımdaki Yamal'ı? Satarız bence. Bir dahaki maça satarız belki Yamal'ı. İşimizi görmez ki. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Şuradan bir diyelim. Bakalım bize kimi eşleştirecek? Galatasaray eşleştirse de bir gol atsam abi. De eşleştirmez çünkü ben ligde oynamadığım için eşleştirmez diye düşünüyorum. Siz ne diyeceksiniz arkadaşlar? Siz bilirsiniz bu işleri, anlarsınız. Eşleştirin mi ki arkadaşlar? Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
İki büyük takımın uzun süredir devam eden ve sonu da gelecekmiş gibi görünmeyen eşsiz rekabetine bugün bir kez daha tanık olacağız.
Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Hemen Yamin Yaman gibi ortalığı deşeceğiz yani. Şuradan vur.
Bol heyecanlı, nefesleri kesecek bir karşılaşma bizleri bekliyor.
Bir de forma mı değişmiş lan? Formanın rengi değişmiş. Geçen böyle değildi forma. Oo, topu kaptırdık. Ne yaptın ya?
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Kral topu kaptırdın ya.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Şimdi golü yedik ya.
Maç başladı. Kaleye gol geldi.
Golü yedik dedik, gol attık arkadaşlar.
Evet, niyetlerini ortaya koymuş oldular.
Nasıl oldu anlamadım.
İlk sözü söyleyecek daha iyi bir isim olamazdı. Karşılaşmaya coşkulu bir başlangıç. Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Kral gol yedik dedik, gol attık arkadaşlar. Nasıl olduğunu bilmiyorum da gol yedik dedik, gol attık.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Yani Suarez gibi gol atacağız dedik, gol yedik.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Büyük Ankara'nın büyüklüğüm büyüklüğüm bak.
Sörloth. Baskı gecikmedi.
Arkadaşlar vallahi gol yiyecek gibiyiz.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Talisca gibi sanki gol yiyecekmişiz gibi geldi. Topu biraz iyi oynuyorlar. Geçen
İsabetsiz bir pas.
birinci bölümden daha iyi oynuyor bunlar.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Hep çok iyi oynuyorlar arkadaşlar, baksanıza.
Barcelona kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Değil mi arkadaşlar? Çok iyi oynamıyorlar mı arkadaşlar? Biraz beni zorluyor bunlar. Geçen kere beni zorlamıyorlardı. Bu kere zorluyor biraz sanki.
Kafayı vurdu. Güzel deneme.
Yamal'la kafa attım girmedi ya arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yeterli olmadı. Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Yamal'la kafa attım girmedi. Nasıl oldu bu iş bilmiyorum da Yamal'la kafayı attım girmedi. Girseydi çok iyi olurdu arkadaşlar.
Alvarez. Başarılı savunma ve kötü hücum.
Yani Yamal abimiz de attık kafayı girmedi.
Gelişme yok. Evet, şut şansı.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Hernandez buradan ileriye geçiş yok dedi. Alvarez, Hernandez, Messi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Bir şans daha.
Koş koş koş, topu al getir bana. Getir bana, ben size gol atayım.
De Paul. Sörloth.
Cam atar getirsin topu, ben de onlara gol atayım. Olur mu?
Fırsat yaratmayı başardı.
Olur bence.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Topu havalandırmayı deniyor. Pablo Barrios ön sezilerini devreye sokuyor. Yakalayabilirse Haaland. Tek başına ve şut! Topu ağlarla buluşturuyor.
Ve şut attık golü arkadaşlar. Böyle atarız biz golü. Saplar geçeriz.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Yani anlarsınız, saplar geçeriz biz.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Biz golleri basarız abi. Bizim işimiz gol basmak.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Hat-trick yapan topu eve götürür arkadaşlar.
Vuruyor. Top ağlarda.
Ve yine attık golümüzü arkadaşlar. Hat-trick yapan topu eve götürür.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Baştan diyorum, hat-trick yapan topu eve götürür arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar?
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Bu oyunda biraz iyi oynamamız lazım diye düşünüyorum. Kötü oynasak sıkıntı yok.
Ve ikinci golünü atıyor.
Seyircilerimizi kaçırmayalım yeter ki.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Ne yapacak? Atabildin mi abi?
Alvarez.
Atabildin mi?
Başarısız bir deneme.
Atabildin mi? Topu aldı. Kaleye doğru gitti karşı takımdaki bana eşleşen, eşleştiğim kişi.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Atamadı golü. Görüyorsunuz atamadı. Galiba bu G S'liydi galiba. G S'liye benziyor abi. G S'ler gibi koştu.
Robin Lenormand.
Yani G S'ler gibi değil ya. Bu Fener gibiydi ya. Direkt acele etti. Fenerler gibi acele etti.
Barcelona hızlı bir başlangıçla fileni iki kez havalandırdı.
Kesin Fenerliydi. Acele etti Fenerler gibi arkadaşlar.
Sörloth topu alıyor.
Arkadaşlar. Çok komik bir an ya. Gülesim geldi ya.
McAllister.
Görmüyor musunuz topu nasıl tuttular ya.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Two added minutes has been indicated.
Aa, arkadaşlar topu kapıyorlar. Kaptı mı da bana attırmayacaklar gibi geliyor.
Can sıkıcı bir durum.
Sonra atacaklar gibi gol geliyor da.
Sörloth hemen müdahale etti.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere bunlarla.
Görünüyor ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İlk yarı üç gol atmışız. İkinci yarı bakalım kaç gol atacağız bilmiyorum ki.
İlk yarı sonuna geldik.
Göreceğiz.
Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Belki ikinci yarı basarız golleri de diyorum da. Basabilir miyim hiç bilmiyorum ki. İkinci yarı golleri basabilir miyim basamaz mıyım hiç bilmiyorum.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Yani ben bu oyunda ben genelde FIFA, FIFA oynuyorum ya. Bu oyunda yeniyim ya arkadaşlar.
Barcelona maçı kontrol eden taraf üç sıfır.
Basabilir miyim hiç bilmiyorum.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
FIFA oynar gibi oynuyorum arkadaşlar bu oyunu.
Javi Galan iyi okudu. Tam da Da bunu bekliyordu. Lamine Yamal iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Burada Türkçe dil getirirler ya, o çok güzel oldu arkadaşlar. Spiker getirirler ya, Türkçe spiker. Çok on numara oldu Türkçe spiker.
Çok iyi bir pas. Şut Sörloth ve top kontrolden
Türkçe spiker vallahi
Ne kadar komik. Ne kadar komik.
çıkıyor.
çok güzel. Ama da kaptırdık topu lan. Nasıl oluyor arkadaşlar?
Ve korner kullanacaklar.
Bir de topu kaptırmaya başladık ya. Ne yapayım? Kadıköy boğasının taklidini mi yapayım arkadaşlar? Ne dersiniz?
Kısa oynamayı seçtiler.
Kadıköy taklidini mi yapayım abi?
Belli ki risk alacak havada değil.
Üstü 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 yürü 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 abi yürü. Koş koş. Koş arkadaşlar, basmalıyız top. Topu almalıyız.
Pablo Barrios topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Derman Spiderman arkadaşlar.
Javi Galan ve top takıma geri dönüyor.
Versene oğlum top.
Ve pasa müdahale geldi.
Ah ah vermemek gibi.
Gerçekten etkili bir baskı.
Bir şans var mı arkadaşlar?
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Bir şey söyleyeyim, vermemek gibi bir şans var mı? Zorla alırım ben topu abi.
İşte karşı hücum için fırsat. Rakibi büyük baskı altına aldılar. Javi Galan çizgide ilerlemeyi deneyecek. Vites yükseltiyor.
Attırırsam şeref.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
Attırırsam şeref. Attırmam ben o golü arkadaşlar, attırmam. Yani kolay kolay gol attırmam ben abi. Siz ne diyorsunuz?
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Bilmiyorum da ben attırmam kolay kolay golü.
Correa. İşte orta geldi. McAllister topu uzaklaştırmayı başarıyor. Messi topu geri alıyor. Barcelona değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Marcos Llorente güzel yakalıyor. Ve top uzaklarda. Gallagher deniyor.
Ha ben ya kimse. O attı arkadaşlar, golü attı abimiz.
Gol! Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor.
Attı bize golü.
Kalecinin durumu biraz üzücü.
Görüyorsunuz bize golü attı arkadaşlar.
Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Samuel Lino faulün hedefi oluyor.
Abi ne yapıyorsun hakem ya? Ne yaptığını anlamadım hakemin de arkadaşlar. Golü yedir. Yemedik ya abi gol. Gol yemedik ya abi. Değil mi arkadaşlar? Gol yemedik. Gol yesek tamam da arkadaşlar, gol yemedik ki. Bir gol yedik.
Number four, Joshua Kimmich.
Güzel yakaladı. Robin Le Normand.
Ver o topu.
İlerlemeye devam ediyor ve şut! Top boş ve şut geliyor. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
İki kez attım tuttu topu arkadaşlar. Görüyorsunuz iki kez attım tuttu topu.
Maça noktayı koyabileceğini çok iyi biliyordu.
Nasıl oldu bilmiyorum artık. İki kez de attım tuttu topu arkadaşlar. Şimdi basacağım bunlara golü. Bunlar hak ettiler arkadaşlar golü belli.
Alexander Arnold topun başına geçiyor. Her zamanki gibi.
Belli bunlar kaşınıyorlar arkadaşlar.
Correa güzel uzaklaştırdı. Etkileyici bir gol. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Adamlar böyle girip gol attı. Hak ettiler dedim, kaleye girip gol attım arkadaşlar ya.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Arkadaşlar şimdi basacağız golü. Bir tane daha bunu on on beşe tamamlamamız lazım bu golü.
Fark üç oldu. Samuel Lino, Correa.
Tamamlayamazsak da canımız sağ olsun.
Defansın arkasına.
Six added minutes has been indicated.
Çok önemli bir müdahale. Haaland. Pası karşılayabilecek mi? Cristiano Ronaldo. Bitirebilir mi?
Tuttu arkadaşlar, görüyorsunuz topu tuttu arkadaşlar.
Muhteşem kurtardı.
Nasıl oldu bilmiyorum da topu tuttu arkadaşlar. Hacı topu tuttu bildiğiniz üzere.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Ve top ortada. Ve bitirdi.
Videomuzun sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayalım.
Karşısındakilere resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Like butonunu like atmayı unutmayalım.
Bomba gibi bir performanstı.
Zil butonunu açalım. Yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Haaland hat-trick yaptı. Bugün gerçekten efsane oynadı. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Diğer videoda görüşmeye görüşelim arkadaşlar.
Barcelona bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
There you have it, a fine win for
Görüşmek üzere diğer videoda
Böyle önemli bir maçta
our boys.
arkadaşlar.
This is just what
canlarını dişlerine takıp oynadı.